Yerdeyiz. Arkamızda görüyorsunuz. Burada aslında binlerce kişi olacaktı bugün ama e, polis e, engelledi. İktidar engelledi ve insanların buraya gelip şu rezaleti protesto etmesini e, engellediler. Neden rezalet? Çünkü bakın burada bir sahil var. Çok güzel bir deniz var ve fakat bu deniz işgal edilmiş durumda. Bir tarafta bakın şu karşıda Polisan. Ee, Polisan yetmiyor. Burada şu arkamızda görüyorsunuz ABU İnşaat. Şöyle yaklaşalım biraz. ABU İnşaat e, iki yıllığına geldi. on üç yıldır burada. Ya ne arıyorsun burada kardeşim? Beton e, işte devlet demir yollarının işini yapacağım dedi ama çöktü kaldı buraya. Ne zaman gidecek belli değil. Soru önergesiyle sordum, cevap verilmiyor. Bir şeylerden korkuyorlar ve saklamaya çalışıyorlar. Ee, yine bugün de söyledik. Dilovası Belediyesi ABU İnşaat'ın kirasını ödüyor. Olacak bir iş değil. Ya tüm Dilovası ABU İnşaat'tan şikayetçi. Bakın burada tüm siyasi partilerimizin de, e, temsilcileri var. E, temsilen geldik buraya. Aslında binlerce kişi olacaktı. Ancak Dilovası halkının büyük tepki gösterdiği e, ABU İnşaat korunuyor ve artı üstüne Dilovası Belediyesi de e, kirasını ödüyor. Ya siz bir yeri kiralar daha sonra bir başkasına kiralarsanız <laughs> yani bu da pek usule uygun değildir ama daha sonra kiraladığınız kişiden para alırsınız. Ama siz ihsan ediyorsunuz, e, kiraladığınız yerdeki kiracı olanın parasını siz ödüyorsunuz. Bu nasıl bir iştir? Açıklaması yok. Bakın Beldeport için de burada bir takım çalışmalar yapılıyor. Beldeport biraz ileride. Beldeport'un da burayı alma isteği var. Yani bu ne demek? Ee, Dilovası sahilleri sahil olmaktan çıkıyor. Halkın alanı olmaktan çıkıyor. Dilovası sahili, Diliskelesi sahili e, tüm tesislerle, limanlarla kapatılıyor. E, bakın az ileride halkımız denize giriyor. Yani çok az insan denize girebiliyor artık burada. Sağlıklı bir ortam da yok. Çünkü hijyenik değil ve bütün bunlara rağmen burada ABU İnşaat e, devam ediyor. Halk diyor ki biz sahillerde tank değil park istiyoruz. Ama şu hale bakın ya, şu demirlere bakın. Burası bir sahil, sahil arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası bir sahil. Ne zamandır? on üç yıldır bu sahilin hali böyle. Bakın inşaat yığınları şurada görüyorsunuz. Yani sahil bu hale çevrilmiş durumda. Başka yerde olsa bu kadar Güzel bir sahil, e, çok güzel bir şekilde değerlendirilir. Nefis bir e, işte köprü manzarası var değil mi? Bakın Osman Gazi Köprüsü. Burada tesisler yapılır. Halkımız gelir, çayını içer, dinlenir. Akşamüstü şöyle bir yorgunluğunu atar. Hayır. Bunlar rantçı ve rantiyeye kazandırmak istiyorlar. Biz burada e, bugün bu açıklamamızı yaptık e, ve ABU İnşaat çek git buradan diyoruz. ABU İnşaat çek git. ABU İnşaat çek git. Seni kim koruyor? Soru önergelerimize cevap vermeyenlere soruyoruz. Niye soru önergelerimize cevap vermiyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Bu halk için var değil misiniz siz? Bu ne haldir diyoruz. Şimdilik bizim söyleyeceklerimiz bunlar.
Balıkçılar barınağı da hemen baş, yanı başımızda.
Evet. Burada da bir balıkçılar barınağı var ve onlar da şu anda zor durumda değil mi?
İnşaatın tam ortasında.
İnşaatın tam ortasında balıkçılar barınağı var. Onlar da son derece zor durumda. Yani ne halkın yüzmesi, ne balık tutma, hepsi böyle katlediliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani rantiye mantığıyla yapılıyor bütün bunlar. Ve e, Kocaeli sahilleri böyle hem karşı taraf hem bu taraf, e, dediğim gibi Derince'de Safiport neredeyse Gölcük'e varacak. Ya hepsi oturmuşlar yağma sofrasına. Yağma ve talanla uğraşıyorlar ve onlara bu tezgahı açan bir iktidar var. Bu apaçık bir gerçek, kimse bunu reddedemez. Ee, benim söyleyeceklerim bunlar. İlave etmek isteyen arkadaşlarımız varsa e, buyursunlar. Ee,
Fikir, fikir, ben konuşabilir miyim?
buyurun.
Fikir ve düşüncelerimiz vekilimizle aynıdır. Dediğimiz gibi şu an Dilovası Diliskelesi sahilindeyiz. Yan tarafımız deniz sahili. Polis sahili. Keza milyonlarca lira yatırım yaparak bir Osman Gazi Köprüsü inşa edildi burada. Ama onun manzarasını seyretmemize, seyretmemize izin vermiyorlar. Çünkü şantiyenin demirleri içerisindeyiz. Yanı başımızda zaten hızlı tren geçiyor. Demir yollarına ait bir ray sistemi var orada. Onu da izlememize izin veriyor, vermiyorlar. Biz tamamen sahillere kapalı bir ilçe olarak burada görünüyoruz. Bu, bunu derhal ABU İnşaat'ın ve Belde Port'un gelişmesine karşıyız. Halkımızla birlikte bugün bir gösteri, bir e, yürüyüş düzenledik. Ama maalesef inşaatın içine izin vermediklerinden dolayı kendileri gelmediler. Biz sadece Sayın Vekilimiz ve ilçe başkanlarımızla birlikte burada e, göstermelik olarak geldik. Bu bilgiyi size aktarıyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, e, temsili bir açıklama yaptık ama biliyoruz ki Dilovası'nın kalbi bizimle birlikte. Bizimle birlikte atıyor. Dilovası halkı son derece tepkili. Meydanda az evvel herkes gördü. Kabul edilecek bir durum değil. ABU İnşaat çek git diyoruz ve iktidara da şu sahil yağmasını bitir diyoruz. Ee, Kocaeli Dilovası Diliskelesi'nden herkese selamlar, sevgiler.